Günaydın canlarım. Günaydın güzellerim. Çok güzel bir güne başlıyoruz. Dün harika bir gün geçirdik çünkü dolar on beş liraya geçti. E geçmesi gerekiyordu zaten. Hükümetimizin istediği buydu. Henüz on beş liraya geçmiş olması çok yüksek bir rakam değil. Daha yukarı çıkması lazım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasını koruyabilmek için Türk lirasının yabancı paralar karşısında de- değerinin çok düşük olması lazım. Neden? E, üretmemiz için, istihdam sağlayabilmemiz için, yatırım yapabilmemiz için, ihracat yapabilmemiz için, ekonomimizi büyütmemiz için bu şart. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne ilgisi var? Türk lirası değer kaybettikçe içeride enflasyon oluyor haliyle. E, T L ile yapıyoruz gayri safi milli hasılanın hesabını ama sonra dolara bölüyoruz. E dolar çok değerli olunca kişi başına milli gelir düşmüyor mu? Gayri safi milli gelir düşmüyor mu? E düşüyor. E daha iyi işte. Küçüğü paylaşmak kolaydır. Zor olan büyüğü paylaşmaktır. Canlarım, hükümet o nedenle mümkün olduğunca küçültmeye çalışıyor. Bakınız iki bin on üç senesinde o dönemden önce Ali Babacan da ekonomiden sorumlu bakan, Mehmet Şimşek de bir ara yaptı galiba ama daha ziyade Maliye Bakanıydı. Abi kişi başına milli gelir on iki bin beş yüz doksan dört dolar olmuştu. E çok yüksekti tabii. Bölüşmek zordu. Öyle gitseydi şimdi bu sene yirmi iki bin, yirmi bir bin, yirmi iki bin dolar, iki bin yirmi üçte yirmi beş bin dolar olacaktı. Şimdi kişi başına milli gelir yirmi beş bin dolar olduğunda neresinden bakarsanız bakın Türkiye'de çalışan bir asgari ücretliye en az yedi yüz elli dolar maaş vermemiz lazım. yedi yüz elli dolar abi ya. Çok para. E yani yanlış. E, baştan çıkarlardı. Şımarlardı abi. Hepsi araba almaya, ev almaya, tatil yapmaya koşarlardı. Onun için sevgili hükümetimiz önce bizi Çinleştirecek. Hayır, çekik göz yapmayacak ya. Çinliler gibi olacağız. Yani şu anda biz yine bayağı yüksek ücretle çalışıyoruz. Bakın asgari ücret iki yüz yetmiş dolar. Ya geçen sene üç yüz seksen dolar olabilir. Ne yapalım? O geçen senede kaldı canlarım. Bu seneye bakalım. Normal şartlarda Çin ekonomik büyümesini sağlarken kişi başına milli gelir bin dört yüz bin beş yüz dolardı ve bir Çinli ayda otuz dolar maaş alıyordu. iki yüz yetmiş dolar nerede? otuz dolar nerede? Yani biz otuz dolar maaş almamız için o noktaya doğru hızla gideceğiz.
E Recep Bey'in biraz daha kalması lazım. En az bir yirmi sene daha Türkiye'yi yönetmesi lazım. Ancak o yirmi sene daha yönettikten sonra kişi başına milli gelir e, bin bin iki yüz dolara falan düşer. E, işçilerimiz, emekçilerimiz otuz dolar maaşla çalışırlar. O zaman ne olur? Devalüasyon yapmaya gerek kalmaz. O zaman mallarımız o kadar ucuza mal olur ki paramızın değerini düşürmeyiz. Hiç böyle bir şeye gerek kalmaz. Canlarım benim. Yani bunu anlayamıyorsunuz. Peki ben nereden anlıyorum bunu? E, A K P'li milletvekillerinin, saygıdeğer milletvekillerinin yaptığı açıklamalardan. Bakın şimdi. Sizinle küçücük böyle altı yedi saniyelik bir video paylaşacağım. Adalet ve Kalkınma Partisi Erzurum milletvekili. Çok güzel, saçlarını da harika boyamış. Çok güzel. Yakışmış da ha. Bence çok yakışmış saçlarını. Saçları yüzüne gözüne. Güzel adam yani. Hadi dinleyelim mi bir? Bir dinleyelim buyurunuz.
Ekonomik olarak sıkıntılar var. Kimsenin inkar ettiği yok. Ama altını çiziyoruz. Bu bizimle ilgili değil. Bizim yönetim tarzımızla ilgili değil.
Gördünüz değil mi? Abi tamam. Elbette kabul. Hepsinin, hepsinin farkındayım. Neler sorduğunuzu, neler soracağınızı. Tabii ki Türkiye'yi son yirmi yıldır hemen hemen Erdoğan ve A K P yönetiyor. Kabul. Onlar itiraz etmiyor ki ona. Abi yönetiyorlar ama ekonominin içindeki bulunduğu durumdan onlar sorumlu değiller. Bak beyefendi ne kadar güzel söylüyor. Doğru diyor. Ekonomik sıkıntılar var. Ama bu sıkıntıların sebebi biz değiliz. Yönetim hatamız değil diyor. Ya. Bu beyefendiyi dinledikten sonra hacı annemi aradım. Normalde her gün konuşuruz. Gecikmiştim dün akşam üzerine doğru. Anneciğimi aradım. İşte hal hatır sorduktan sonra iyiymiş maşallah. Biraz hafif ufak tefek tabii oluyor canım. E, rahatsızlıklarımız ama gayet iyiyiz. O da iyi, ben de iyiyim. Anneciğim dedim. Ekonomimiz çok berbat. Evet oğlum öyleymiş dedi. E sen farkında değil misin dedim. E oğlum ben nereden farkında olacağım dedi. Ben ekmek elden su gölden dedi. Rahmetli babacığım dedi bana emekli maaşı bıraktı. bin sekiz yüz liraydı dedi. E ev kirası da vermiyorum yetiyor bu oğlum bana dedi. Ah canım annem peki dedim o zaman. Ama ekonomi çok kötüymüş anne dedim. E öyleymiş öyle diyorlar dedi bir daha. Anneciğim dedim bu ekonominin sorumlusu teyzem olabilir mi? Aman oğlum sen benimle da- da- dalga mı geçiyorsun dedi. Neden anneciğim dedim. E teyzen öldü ya dedi. Ya anne teyzemin öldüğünü ben de biliyorum. Daha bunamadım anneciğim dedim. Ama acaba dedim yani öbür taraftan bir şeyler mi çeviriyor, ne yapıyor? Biraz mızırdı dedim rahmetli. Şakacıydı, şakayı da severdi. Acaba oradan müdahale etti de bu, buradaki ekonomiyi bozdu mu? Ay oğlum dedi. Sen de bırak böyle şey olur mu dedi. Düşündüm. Ya, he, olmaması lazım. Evet rahmetli teyzem mızırdı, yaramazdı. Koskoca kadındı, şakalar yapardı. Tamam ama yani ekonomiyi bo- bozmamıştır büyük ihtimalle.
Peki anneciğim dayılarım bozmuş olabilirim dedim. Aman dedi ya sen Memduh ne yapıyorsun bugün dedi. Ya dayılarını Hakka teslim edeli kaç sene oldu sen unuttun mu? Ya anneciğim biliyorum onu da biliyorum. İkisini de dedim. Kabrine gittim. Cenaze törenlerinde vardım. Bilmez olur muyum canım anneciğim? Ama acaba dedim yani orada ikisi birden el ele verip de burada ekonomimizi bozmuş olabilirler mi? Ya sen bunları bana niye soruyorsun dedi. Ya anne az önce yine dinledim. A K P milletvekili Erzurumlu çok aklı başında bir adama benziyor. Saçlarını da boyamış, harika olmuş saçları. Bir kısmı çok siyah saçlarının bir kısmı kızıl. Hafif buradan beyazlar çıkmış ama olsun. Adam güzel konuşuyor. Ekonominin içinde bulunduğu durumun sorumlusu biz değiliz dedi. Numan Kurtulmuş var genel başkan yardımcısı, o öyle söylüyor. Cahit Özkan var meclis grup başkan vekili. Muhammed Emin mi, Mehmet Emin mi, Altıntaş mı, Akbaş mı? Bir şey var işte ne baş olduğu. Tamam hatırlamıyorum. E, o da aynı şeyleri yani bütün A K P'liler diyor ki ekonomi bozuk. Kabul ediyoruz. Ekonomide bir kriz var. Ama bu krizin sorumlusu biz değiliz. Sayın Erdoğan değil. Allah bütün devletlerin başına birer tane Erdoğan nasip etsin inşallah diyorlar anne. E ne yapayım aklıma teyzem geldi. Yani rahmetli çok mızırdı be anneciğim dedim. E doğru oğlum mızırdama dedi. Öyle dedi ekonomiyi bozacak o ta oradan buraya. İmkansız dedi oğlum. E dayılarım da yapmamış. Anne sakın sen yapmayasın dedim. Ada! Annem bir başladı gülmeye. Ya ben nasıl yaparım dedi. Sen demiyor musun dedi Cumhurbaşkanı sen olsan Türkiye'yi daha iyi idare, idare edersin diye. E diyorum. Ama ne bileyim kıskanmış olabilirsin. Bak Almanlar mesela bizi kıskanıyor. Anneciğim dedim. Neyimizi kıskanıyormuş Almanlar bizim dedi. Anne dedim bak yeni asgari ücretten haberin var mı? Hayır yok dedi. Ne olmuş dedi. dört bin iki yüz elli lira otuz üç kuruş olmuş. E ne olmuş olmuşsa? Olur mu anne? Şimdi bizim bir asgari ücretlimiz önümüzdeki sene iki bin yirmi iki senede, senesinde et fiyatları zamlanmazsa yani böyle sabit giderse ayda altmış iki kilo et alacak. altmış iki kilo anne. iki bin üçte bu et altmış kaç kiloymuş? yirmi beş kilo falan et alıyormuş. Dana eti. Dana eti. E tamam da oğlum dedi. Almanya'da akrabalarımız var dedi. Benim de her şeyden haberim var. E ne olmuş? Almanya'da dedi bir asgari ücretle dedi üç yüz kilo et alıyormuş bir kişi dedi. İsterse kasap dükkanı bile açabilirmiş dedi. Aman anne sen de dedim yani şimdi. Almanlar bizi kıskanırken böyle bir şey söylenir mi anneciğim dedim ya. Hayır oğlum kıskanmazlar demek istedim yani dedi. Haydi buyurun. Annem de değil. Abi Kemal Bey zaten değil. Kemal Bey iktidar yüzü görmedi ki. Meral Hanım derseniz e, partisi daha üç senelik dört senelik bile yok. üç senelik parti. O da iktidara hiç gelmedi.
Temel Karamollaoğlu da olamaz, mümkün değil. Efendim eski A K P'li sayılabilir ama değil. Gültekin Uysal değil. E, Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan olabilir belki biraz. Ama abi onlar da son yaklaşık altı yedi yıldır, sekiz yıldır uzaklar hükümetten. Onlar da değil. Ama bunu bulmamız lazım. Bu ekonomiyi bu hale getirenleri bulmamız ve hadlerini bildirmemiz lazım abi. Yok abi insanlar. Sanki yer yarıldı, yerin dibine girdiler ya. Ya kim bozdu bu ekonomiyi ya Allah aşkınıza ya? Kim bozdu bu ekonomiyi abi? Hani yani bir, bir fıkra tabii, fıkra gerçi ama Trakya fıkrası derler. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Damat yeni evli. O gece gerdeğe giriyor. Ertesi gün de bir adet ya. Eski zaman adeti. Kayınpederle kayınvalideye götürecek. Kanlı çarşafı teslim edecek. Abi gidiyor ama damadın elinde çarşaf marşaf yok. Soruyorlar kızın annesine babası. Abi damat nerede çarşaf? Ne çarşafı diyor. Abi diyor sizin kız diyor. Kız çıkmadı ya diyor. E bu karıymış diyor. Bundan önce birisi becermiş diyor. Kadın diyor ki aa olur mu öyle şey? Baba ise elini alnına koyuyor. Tebe damat diyor bunun anası da öyle çıkmıştı. Acaba kim öper bu kızancıkları veya diyor. <laughs> Hani cennet şanı Hristiyan olsak bir şey olsak diyeceğiz. Var bir şeyler belki. Meryem'in soyundan gelme. Olabilir yani. Var. İslam, Hristiyan dininde var. Bizde yok. Ama canlarım benim. Yani hakikaten kim bozdu bu ekonomiyi be ya? He? Ha bir de şöyle bir şey var. Çocuklar okulda her şeyin Allah tarafından kendilerine hediye edildiğini öğrenmişler. Bir de çocuk gelmiş eve annesini imtihan edecek. Anne, ekmeğimizi kim verir? Tanrı verir yavrum demiş. Suyumuzu kim verir? Tanrı verir çocuğum. Üzerimizdeki giysileri kim verir? E tabii Tanrı verir oğlum evladım, bilmiyor musun? Benim okul taksitlerimi kim öder? E Tanrı öder oğlum. İyi de anne demiş. Benim baba dediğim kel kafalı şişman adam ne işe yarar? <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu çok güzel söyledi. Ya arkadaş dedi. Eğer dedi bu krizden siz sorumlu değilseniz demek ki bu ülkeyi Erdoğan yönetmiyor. O halde ülkeyi kim yönetiyor? Ya hoşuma gitti sorusu vallahi Kemal Bey'in. Canlarım şimdi bakın birkaç tane şey var burada. Yeni bir kanun çıktı meclisten. Stokçuluğa ağır yaptırım getiren yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Ya canlarım, Kaç gündür kendileri bizzat diyorlar ki ülkeyi yönetenler piyasa ekonomisinden asla vazgeçmeyeceğiz. Bakın güzellerim, piyasa ekonomisinin çok önemli kuralları vardır, aktörleri vardır, kurumları vardır. Evet. Her zaman söylerim. Piyasa ekonomisinin bir adı risk ekonomisidir. Risk yoksa o piyasa ekonomisi değildir. Onun için mesela ben gelir garantili bu köprüler möprülere falan karşı çıkarım. Biliyorsun değil mi, artık bunu ezberledik. İki, piyasa ekonomisi rekabet ekonomisidir. Rekabet yoksa, tekelcilik varsa orada piyasa ekonomisi yoktur. Bir diğer ayağı piyasa ekonomilerinin borsalar ve ticaret, özgür ticaret, serbest girişim. Burada ne vardır? Burada da spekülatörlük vardır. Dünyanın en büyük spekülatörü kimdir? George Soros'tur. Hani bizimkilerin çok kızdığı ama onunla yemek yemek için de can attıkları George Soros. Spekülatörlük bizdeki ismi stokçuluktur. Türkiye'de bu stokçuluktur aslında. Spekülatör demezler politikacılar, stokçu derler. Stok demek risk almak demektir. Bir insan diyelim ki elli ton pirinç stokladı. Neden? Eh adam dedi ki ya ben şimdi pirince bu parayı yatırayım, bekleteyim. Stok. Bekletmek, bir yere koyup bekletmek, fiyatların artmasını beklemek. Fakat o anda öyle bir şey oldu ki piyasaya birden kimileri, her şey özgür, her şey serbest. İthalatçılar çok ucuz pirinç buldular bir yerden. Bir dünya pirinç getirdiler. Bir elli ton da onlar getirdi. Yandı gülüm keten helva. Elinde pirinci bekleten adam, diyelim ki pirincin kilosunu bir dolardan almış olsun. elli sente satamaz. Onun için piyasa ekonomilerinde stokçuluk mes şeyin, e, e, sistemin can damarlarından biridir. Ya bizimkiler şimdi stokçuları yani spekülatörleri hapse atacaklar. Soros sakın Türkiye'ye uğrama. Zaten sana kafaları bozuk. Vallahi tutarlar kulağından tıkarlar içeri, çıkamazsın. <laughs> Yani anlatamıyoruz. Bakınız enflasyon dönemlerinde, enflasyon dönemlerinde stokçuluk yapanlar suçlu değildirler. Neden değildirler? Enflasyonu yaratan kimdir? O ülkeyi yöneten siyasi iradedir. Değil mi canlarım? Normal dönemlerde, yani fiyatların stabil olduğu, enflasyon yaşanmayan dönemlerde sanayici bir malı üretmeden önce piyasa fiyatına bakar. X malını üretecek, önce araştırma yapar. Bu mal piyasada kaça satılıyor? Sonra maliyetini hesaplar. Mamul madde gelinceye kadar ne kadar para harcayacak? Ham maddesine, işçiliğine, elektriğine, enerjisine, ulaşımına, ıvırına, zıvırına falan filan falan falan falan.
Sonra, sonra onun üzerine etmeyi hedeflediği kar oranını koyar. Sonra o kadar kar elde edeceği için o karın vergisini ödeyecektir. Sonra da ödeyeceği vergiyi koyar üzerine normal zamanlarda. Enflasyon zamanlarında ne yapar? Malın mamul hale gelinceye kadar olan maliyetini hesaplar. Üzerine hedeflediği kar oranını, onun üzerine ödeyeceği vergiyi, onun da üzerine muhtemel enflasyonu yani yerine koyma maliyetini ekler. Ben bu malı attım ettim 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 yüz elli lira çıktı fiyatı. E, piyasa fiyatı da güzel, kurtarır. Piyasada da yüz altmış yüz yetmişe satanlar var. İyi. Yani hem rekabet edebilirim hem para kazanırım diye düşünür. Değil mi canlarım? Fakat yüz elli liraya sattığı zaman vergisi mergisi ancak hedeflediği parayı kazanabilecek olan sanayici düşünür. Ben bu malı yüz elli liraya sattıktan sonra kaça mal edeceğim? yüz elli liraya. E o zaman ben bunu niye yüz elli liraya satayım? Kaça mal edeceksem o fiyat benim mamul fiyatım olsun. Sonra üzerine karımı, vergisini ve ondan sonraki muhtemel fiyatı ekleyeyim. Enflasyon, enflasyonun kurdudur. Enflasyon, enflasyonu doğurur. Bunu bilmeyecek insanlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetiyorlar. E ben daha ne diyeyim? Ben daha ne diyeyim canlarım? Neyse, geçelim şimdi başka şeylere. Bakan Nebati dedi ki geri dönmemek üzere Mars'a gitmek istiyorum. Ha, şimdi ben İlhan Maske'nin, İlhan Maske biliyorsunuz bizim Türk o çocuk. Kırklarelli. Ya Elon Musk diyorlar ya, Avustralyalımış, Güney Afrikalımış. Yalan ya, kırklar elli ya. Bizim İlhan ya. İlhan ya abi, Sabahattin Aga'nın çocuğu veya neyse. Elon Musk geldi, Cumhurbaşkanı gelmedi. Cumhurbaşkanı'yla görüştü. Hatta A Haber'e göre Cumhurbaşkanı ile Elon Musk başa baş İngilizce konuşmuşlar. Abi bir günde öğrenmiş İngilizceyi bizimkisi. Elon'la konuşacak diye. Baş başa konuşmak. Neden? E, gizli abi, herkes duymasın. Hayır ya, Merve'nin yeğeni yokmuş bu sefer ya. Baş başa. A, A Haber'in yalancısıyım. A Haber öyle söylüyor abi. Ben nereden bileyim? İnanıl A Haber doğru haber yapar. Yalan haber yapar mı abi? Adamlar ciddi insanlar. Neyse. Demek ki Elon Musk'la konuşacaklar. Ee, Mars'a kadar o dört şerit gidiş, dört şerit geliş vardı ya, Albayrak söylemişti. O yolu yapacak Elon. İlhan, İlhan uzayda abi, işi gücü uzayda herifin. Bir gidiyor bir geliyor. Oh, orasını şey kapısı gibi yaptı. Üç kapılar gibi yaptı. Hemen haftanın üç günü gidiyormuş. Elon şeye Mars'a gidip geliyormuş. E peki Nebati şeyle gidemez mi uçakla? Uçağa binmeye korkuyormuş Nebati. Bir an önce Elon Musk dört gidiş dört geliş yol yapacak. Nebati gidecek. O dönmeyecek gerçi. Ama abi git, kolay mı gitmek ya? Aa, dört şeritli otobana binecek Nebati. Özel otomobile. Allah Mars'ta. Aman gitsin gitsin abi, bir dahaki aramızda kalsın. Gitsin de dönüş olmasın. Orada kalsın. Boş verin daha iyi. Abi yani neyse bir şey söylemeyeyim.
Afganistan Merkez Bankası para biriminde yüzde on iki değer kaybının ardından harekete geçmiş. Haydi bakalım. Yarın Cahit Özkan, Muhammed Emin Akbaş, öyle mi? Muhammed Akbaş mı? Muhammed Emin Akbaş mı? Abi şimdi bunlar başlarlar hemen. Neden Türk parası devalüe edildi diye soran muhalefet partilerine Aa, Afganistan'da bile Afganistan parası yüzde on iki değer kaybetti. Sizin bizi suçlamaya hakkınız yok. Afganistan'da bile değer kaybetti abi. Ya yani hoş kar. Efendim bizde bir senede yüzde yüz değer kaybetti. Afganistan'da da son iki ayda yüzde on iki değer kaybetti. altı ile çarp altı olsun yine yani bize yakın. Bize, kızmayın. Abi ne olursunuz kızmayın. Bak Selçuk Geçer bile e, asgari şey Selçuk neydi? Selçuk Tepeli miydi bizim kardeşimiz? Çok severim, beğeniyorum. İyi iş yapıyor ama biraz dün gece biraz <laughs> bozdu sanki. Asgari ücreti savundu. E, gülemedim. Nasıl güleyim abi ya? Nasıl güleyim? A K P'li Gülay Samancı ekonomik terör hareketlerine tek bir cevabımız var. Başaramayacaksınız. Bacım saman biraz fazla kaçmış galiba. <laughs> Ya enseyi karartmayın ya. Güne güzel başlayın. Canlarım, hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Moral bozmak yok. Dimdik ayaktayız ve her şey inanın çok güzel olacak. Bakın lütfen her şey çok güzel olacak. iki bin yirmi üçten sonra şuraya yazıyorum. İktidara kim gelirse gelsin. Bütün bunların bırakacağı belaya, e, enkaza rağmen. Yeter ki iki bin yirmi üçte olsun seçim. İnanın eğer milli geliri bir buçuk iki sene içinde katlamazsak ben hiçbir şey bilmiyorum. İşte o zaman asgari ücret asgari beş yüz dolar asgari. Sonra da ilerleyen birkaç sene sonra da büyük ihtimalle hedefi tutturabilirsek yedi yüz elli dolar. Benim gördüğüm görüşüm bu. Çünkü hiç zor değil. İnanın çok kolay. Yeter ki çalmasınlar yeni gelecek olanlar da. Aman çalarlarsa felaket abi. Daha geriye gideriz. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden tekrar tekrar öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.